Alya. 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 Dur, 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 dur. Seni arıyorum. Niye açmıyorsun telefonunu?
Sence?
Alya.
Alya'nın Cihan'ı ve Mine'yi görmesi ortalığı karıştırdı. Alya ve Cihan arasında ipler gerilirken Alya kalbi ve aklı arasında büyük bir çıkmaza sürüklendi. İkilimiz arasında kıskançlık sahneleri bizlerle oldu. Kaya ve Zerrin'in evlenmek istemesi tüm aşiretleri karşı karşıya getirdi. Şahin'in kahramanlık yapması aradaki buzların erimesine neden oldu. Şahin'in Mahmut'u vurması ortalığı iyice karıştırdı. Şahin tutuklanırken Sedat'ın öfkesi bizlerleydi. Sedat ve Kaya karşı karşıya gelirken Kadir yaralandı. Diğer taraftan ise Uğur'un Alya'ya yakınlaşması Cihan'ı deliye döndürdü. Cihan ve Alya arasında ipler iyice gerildi. Cihan Alya'yı deli gibi kıskandığını gösterdi. Bakalım aşk başlayacak mı? Destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.